Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin on dokuzuncu bölüm özeti geldi. Eda ve Serkan'ın son tartışmaları Eda'nın Serkan'a artık başka insanlarla görüşeceğini söylemesiyle bitti. Serkan Eda'nın onu bu kadar çabuk unutabilmesi konusunda kırgın, bir taraftan babasının sahiplenmediği hatanın bedelini ödemeye mahkum hissediyor kendini. Eda'nın sonsuza dek ellerinden kayıp gideceğini düşünüyor. Eda'ya gizemli bir adamdan gelen çiçek işin tuzu biberi oluyor. Seneler önceki kazayı Eda'nın anne ve babasının ölümünün arkasında yatan ismi konuşmak, ona anlatmak üzere Eda'nın peşine düşüyor. Serkan'ın Eda'ya anlatmak istedikleri yeterince zor, onları nasıl öğrendiği de önemli. Serkan baş başa kalabilecekleri, uzun uzun konuşabilecekleri bir ortam yaratmak istiyor. Kimsenin onları rahatsız etmeyeceği. Birlikte geçirdikleri gecenin sabahı Serkan'ın evine Selin'in gelişiyle Eda'ya kötü bir sürpriz bekliyor. Gerçeği öğrenen Eda ne karar verecek? Aşk her şeyin üstesinden gelecek mi? Cumartesi günü tüm sorularımızın cevabını bulacağız arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.